Hepinize merhaba çocuklarla beraber <laughs> yengeç restorandan Sünger Bob'daki ben onu seviyorum. Siz de izliyorsanız Nicktoons ya da Nicktoons'dan bir de Netflix'ten izleyebilirsiniz. BeIN Connect. Ben de. Arkadaşlar şu anda aşağıda şeyler var. Bakalım bu neymiş? Yengeç burger. Ben bunu yengeç. Bu neymiş? Neden section? Burada pizzamız var. 7. Abicim bu ne? Arkadaşlar ne? Ne? Aa, sosis. Böyle hemen o bölümden başlayalım. Hemen 1, 2. Ne oldu? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ha, geçtim bir. Şimdi bunlara değmeyeceğiz. Arkadaşlar geçtim. Şimdi bunların üstünden var, bir dakika. Hemen. Şimdi buradan Allah'ım. Oo, geçtim. Yes. What? Bir dakika ya. Çok saçma ya. Hadi ol birazcık. Ol ol ol. Oldu mu? Tamam. Yaptın sen de. Oldu arkadaşlar. Tabii ki de benim gücüm vardır. Şimdi ne yapıyoruz? Oğlum. Ne yapacağım ben? Hangi şeye gitmeliyim? Bu mu?
Aa. Lan ne saçma ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız aşağıda like ve abone olmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum.